Ayten Hanım hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ne, buraya gelmeden önce şikayetleriniz neydi?
Şikayetim bel fıtığı vardı. Belde kayma vardı. Bel kanalda daralma vardı.
Boyunda da vardı zannedersem.
Boyunda azdı yani fiziğe gittim biraz gördüm. Siz de demişsiniz bir daha yapayım boynuma da yapayım. Ben de siz bilirsiniz hocam dedim. O yüzden boynuma da yaptınız üç kere yani şey bu üçüncü yani iki yapıldı daha bu üçüncü.
Yani belinizdeki ağrı nasıldı?
Belimde ağrı çok şiddetli. Belim azdı bacağımdan hiç dayanamıyordum hocam.
Bacaklarınızda ağrı, sağ bacağında ağrı oluyordu.
Bacak biri birisi. Sağ bacağımda ağrı bandağımın ucuna kadar beni ağlatıyordu. Sabahtan öğlen geçinedin ağlıyordum, dayanamıyordum.
Gece uykuda rahatsız ediyor muydu?
Etmiyordu. Gece hafif ağrıyordum, ona dayanıyordum, uyuyordum yani.
Tedavi başladıktan sonra nasıl bir değişiklik oldu?
Ağrım azaldı. İki gün azaldı. Bak birinci tedavide hocam iki gün azaldı. Üçüncüsü gün yine şiddetli ağrıdı. Dördüncü, beşinci gün durdum. Bir daha haftada yani iki kere ağrıdı. Bir basarsın, bir basarsın iki kere ağrıdı.
İkinci seanstan sonra nasıl oldu?
Ağrımadı hocam.
İkinci tedaviden sonra daha da rahatladı.
Ağrımadı, rahatladım. Biraz ağırlık var. Onu da dediğim gibi iki bardak yıkayayım üstüne gelin biraz ağırlık olur. Ağrı az. Ama korkuyorum hocam. Uyuşukluk var. Yani gelen giden komşular da sizinki ameliyat diyorlar. Böyle kafama takıntı yapıyorum.
Ama tedavi öncesine göre daha rahatsınız.
Rahatım. Çok rahatım. Allah razı olsun. Çok rahatım hocam. Tabii rahatım.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.